Merhaba. A M Dil Okulu Malta'nın Sliema şehrinde bulunan bir okul ve Malta'nın ilk uluslararası okullarından biridir. bin dokuz yüz seksen yedi yılında kurulmuş ve bu yıllar Malta'da uluslararası dil eğitiminin yeni yeni ön plana çıkmaya başladığı yıllar. Malta'nın ilk okullarının olması sebebiyle Malta'daki dil okullarının bağlı olduğu ve okullarla alakalı standartları belirleyen FELTOM isimli önemli bir kuruluşun da kurucu üyelerinden biri aynı zamanda. A M Dil Okulu'nun diğer okullardan farklı olarak yönetim yapısı biraz daha farklı. Avrupa Birliği fonuyla kurulmuş bir okul. Özel iştirak ve aynı zamanda devlet desteği de okul yapısında halen mevcut. Dolayısıyla aslında biraz daha kurumsal yapısı ön plana çıkan, bütün süreçlerin yazılı ve nizami olduğu bir okul ve bu doğrultuda yönetilmekte. Bu da tabii ki belirli standartların sağlanmasında önemli bir faktör. Örneklendirmek gerekirse I S O dokuz bin bir kalite standartları belgesini Malta'daki dil okulları içerisinde alan ilk okul. Bu gibi sektöre kazandırdığı ve öncülük ettiği bazı artıları da mevcut. Okulun toplamda iki binası mevcut ancak ikinci bina oldukça küçük, sadece birkaç sınıf mevcut. Dolayısıyla tek bir bina şeklinde düşünebilirsiniz. Ana binanın sınıflarının yeterli olmadığı durumlarda ek binada bazı sınıflarda eğitim alabiliyor öğrenciler ama yürüme mesafesinde birkaç dakikalık mesafede. Ana binası ise Sliema şehri ve o bölge oldukça eski binalara sahip ancak okulun binası oldukça yeni, modern, yani tadilattan geçmiş. En üst katında bir kafeteryası mevcut. Öğrenciler genellikle bu alanda sosyalleşebiliyorlar ve kafeteryada tost, çay, kahve gibi ihtiyaç duyabilecekleri yeme içme imkanlarına da sahipler. Ve güzel bir manzarası da mevcut aynı zamanda. Sliema şehri zaten bir yarımada şeklindedir. Okulda bu şehrin tam ortasında. Dolayısıyla en fazla otuz kırk saniyelik yürüme mesafesinde direkt sahile ulaşabiliyorsunuz. Ve turistlerin de çok yoğun şekilde vakit geçirdikleri bir bölge. Etrafta çok sayıda otel, restoran, kafeterya veya eğlence mekanları mevcut, publar mevcut. Dolayısıyla sosyal imkanlar açısından oldukça avantajlı çünkü okul binası bu bölgede olduğu için okula ait olan konaklama opsiyonları da yine bu bölgede bulunmakta. Genellikle okula yürüme mesafesinde oluyor. Dolayısıyla öğrenciler kolay şekilde sosyal hayata hani ekstra bir ulaşımda zaman kaybetmeden veya ulaşım maliyetine katlanmadan dahil olabiliyorlar. A M Dil Okulu akademik anlamda özellikle I E L T S eğitimi almak isteyen öğrenciler tarafından sıklıkla tercih edilir. Çünkü buna uygun şekilde, yani okul buna odaklanmış durumda I E L T S eğitiminde ve buna uygun şekilde bir öğretmen profiline sahipler ve ciddi anlamda da tecrübeye sahipler. Ve diğer okullardan farklı şekilde bir I E L T S programı sunuyorlar. Normalde okullardaki sınav İngilizcesi programları, I E L T S, TOEFL gibi genel İngilizce programına ek olarak haftada on ders şeklinde sunulur. Birçok okulda bu böyledir ama A M Dil Okulu'nda genel programın yerine alternatif olarak sunuluyor. Yani artı bir ek ders satın almaya gerek olmadan I E L T S'e hazırlanma yönünde eğitim alabiliyor öğrenciler. Bu yönüyle Malta'daki diğer okullardan ayrışmakta ve I E L T S eğitimi almak isteyen öğrenciler için bizim de önerdiğimiz öncelikli okullardan biri. A M Dil Okulu ile alakalı daha detaylı bilgi almak için bize, yani MaltaVista'ya ulaşabilirsiniz.